Aha oyuna bak. 2, 3, 4. Selamünaleyküm dostlar. <laughs> İsmail Bey.
Efendim abi?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler.
Hayırlı günler, hayırlı günler.
<laughs> Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.
Arkadaşlar. Birkaç gündür, kaç gündür bilmiyorum, en son video yaptığım gün.
Bir hafta, bir hafta.
Bir hafta oldu mu ya? Bir haftadır video yapamıyormuşsun. İsmail çok üzülmüş. <laughs> Ya bir haftadır video yapmıyoruz. <clears throat> Çekim yapamıyoruz. Kuşları çekemiyoruz. Bugün İsmail de gelmişken bir video yapayım dedim. Boz kirli dişi, boz dumanlı kirli dişi attım havaya. O uçuyor. Dün değil ondan önceki gün açmıştım. Bu arada sesim gitti. Ses yok. Çok bağırmışsın. Neye bağırdım ben de bilmiyorum da. <laughs> Neye bağırdım ben de bilmiyorum ama ses yok. Ses gitti. Ses yok. Görüntü var, ses yok. Böyle idare edin. Görüntü var, ses yok arkadaşlar. İsmail'le konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Dedim bir video yapayım. Bugün epeydir bir şeyler paylaşamıyoruz. Yarın cumartesi çalışıyorum. Bir pazar boşum var. Pazar günü hava da iyi olursa inşallah. Of be, oradan girdin ha. Ondan sonra pazar günü hava iyi olursa pazar günü video yapacağım inşallah. Vallahi böyle dostlar. Şimdi biraz kuş uçsun. Altına birkaç tane kuş açayım. Zaten havanın kararmasına da 45 dakika falan vardır yani. Değil mi?
Hı. Ona doğru
Kaça doğru kararıyor?
Ona doğru.
Ona doğru kararıyormuş. Evet. Bak orada patladı. İsmail bu enerjisini boşa harcamasın ya. Sen şu kapıyı aç da. Orta kapıyı değil de bu taraftaki baştaki kapıyı aç. Orada dişiler var. Dişileri dışarı at. Sana zahmet. Oradakiler dişi dişi. Şimdi erkekleri atarsan onlar vagır vugur durmuyorlar yerinde. Uçuyorlar, kalkan oluyor, ne yapıyor? <clears throat> Dişileri aç. Onları aşağı atalım. Sağda solda enerjisini harcayıp sonradan gelecek inecek. Yani oyunda fazla bir şey yapmayacak. Onun için diyorum. Havanın da tam ferah zamanı, güzel bir şekilde. Güneş yok. Güneş battı. Yani batmadı da batmaya yakın. Ama kuşları çıkar çıkar. Onlar çıkmaz, eline çıkar.
Heh tamam, bir tane daha olacak, tamam. Kapıyı ört. Kapıyı ört, içeri girmesinler. Mersi müsü. Bak orada patladı. Vay namussuz vay. Sığınamadı herhalde. Sağda solda bugün çok patlıyor. Kuşları açayım ki
Dün yattı ya değil mi?
hedefte oynasın. He, dün yattı. Bir gün yatırdım, bir gün uçurdum. O en son senden ne zaman uçurduyduk?
Perşembe.
Kaç? Hangi gün?
Bugün cuma, çarşamba.
Çarşamba mıydı?
He.
Salı mıydı? Salı ya. Dün perşembe. Ha yok, çarşamba, doğru doğru.
Çarşamba. Bugün
Bugün cuma ise dün Rezan gelmişti. Dün perşembeydi. O zaman çarşamba. Dün uçurmadığıma göre doğru. En son çarşamba uçurmuştum. Kızım niye orada oynuyorsun? Gelsene yerine. Havayı iyi buldun herhalde.
Ferah hava yapıyor.
Oo iyi ferahladı hava ya. Vallahi billahi ya.
Bu vakitte güzel hava erken kararıyor.
Hava erken mi kararıyor?
Yani tam ferahlıyor, hava yarım saat sonra kararıyor bir saat.
He canım, artık öyle olsa ne yapacağım? Buna şükür ya. Yandık piştik bugün ya. Vallahi billahi ya. Allah'ım Allah'ım, ne sıcak vardı ne baskınlık hava bugün ya. Allah Allah. Gelmiyor oyuna. Gelir, bir başladım arkasını gelir ondan. Bir başladı mı gelir o. Fırır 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 gelir. E İsmail, senin kuşlar ne yapıyor?
Kuşlar <laughs> yerlerinden öperler.
El öpenleri çok olsun. Kızmışlar mı gene? Ha?
Kızgın hayvan.
Kime kızıyorlar? Sana mı kızıyorlar?
Bana kızıyor. <laughs>
<laughs> Ne diyorlar?
Evet gayrı bizi diyor.
He, ever diyorlar ha. Kutus amcan geçen sene soruyordu da bir tane perçemli ballı mı verdi o sana?
Perçemli ballı mı?
He. Ha benim verdirdiğim vardı ya bir tane.
Ya şey, kirli perçemli.
Perçemli, kirli perçemli miydi?
He.
Onu soruyordu ne yaptı diye.
O kuş işte kızan erkek o kuş.
Erkek ya. Oynamıyor mu?
Oynuyor.
Nasıl oynuyor?
Eşe atacağım. Yani oynuyor da havada. Havada çekiyor. Yere indirmedi.
İndirmedi mi daha? Hmm.
İlk başta o kuş kızdı zaten. Ta o kuş ilk yavrusuymuş. İlk çanağı yavrusuymuş.
Kutusu.
6 aylık. 7 aylık.
<sighs> Doğrudur. Yok la, o kadar yok la.
İlk onu aldım.
Tam ilk olmuş olabilir de 5-6 yok ya. O yavrunun götünü hiç kesmedik ya İsmail.
He.
Kutuz hiç yavru almadığın zaman oldu mu Kutuz'un? Ben görmedim yani.
Yaz kış.
Yaz kış yavru alıyor.
Onu bir sattım.
Biraz önce 3 tane havayı başta yavrular vardı. Ya bu ses benim değil, başkasının sesiymiş sanki lan.
Konuşayım yerine.
<laughs> Vallahi billahi lan.
Baktın mı kuş?
He?
Kuşa baktın mı?
Ha, bakacağım birazdan. Bakacağım birazdan. 3 tane havayı başta yavru vardı. Onları uçurduyduk. Tam bu karşıdan böyle bir tane kuş geldi, etti 4. O gelen kuş şeymiş.
Güzelmiş.
Atmacaymış, Gökdoğan işte. Kuşlara saldırdı, biri ağaca attı. İki tane saviye çıktı, geri geldi. Aşağıya indirdik yavruları. Biri de sonradan geldi de ayağını sakatlamış galiba. Perçemli, göksinekli perçemli bir tane yavruydu. Yeni yeni oyuna başladıydı. Hayvanı 6 aydır uçuruyorum. Kaç ay oldu ya? 3. ayın yavrusu, 4. ay, 5. ay, 6. ay, 3,5 ay. 6 ay çok oldu. 3,5 aydır uçuruyorum, daha yeni oyuna başladı. Efendime söyleyeyim. En sonunda atmacadan darbeyi aldı. Atmacadan darbeyi aldı. Ve bizim gözümüz yine korkmadı. Eke kuşu bile kaldırdık yani. Atmaca dedik ki pilavdan dönenin kaşığı kırılsın dedik. Eke kuşu attık. Ne oldu bu lan? Yok İsmail, buna şey gelmiyor.
Yatmak gelmiyor.
Yatmak gelmiyor buna. Bak normalde 14-15 sefer yapan kuş sağda solda patladı bugün. Geldi taklalı bir şekilde yerine indi. Bunu bir gün yatırıyordum, bir gün uçurduğum zaman demek ki kuş buna yatma gelmiyor. Bunu devamlı günlük uçurmak lazım. Evet.
Neden alsana diyor.
Evet. Evet dostlar. Kuşumuz indi. Boş inmedi, taklalı indi ama bugün oyun yapmadı. Normalde devamlı uçan kuş. Ben bir bunu denemeye gittim. Daha doğrusu bir gün uçurayım, bir gün yatırayım, bir gün uçurayım, bir gün yatırayım diye yapıyordum. Kuş nasıl oynayacak ona bakmak istiyordum. Bu testimizin sonucu şöyle bir şey oldu. Kuşu kaldırdık. Hedef dışı sağda solda çok oynadı. 4, 5, 6 tane galiba dışarıda oynadı. Yukarıda oynadı değil mi?
Yukarıda oynadı.
Ondan sonra ilk hedef oyununda da geldi taklalı bir şekilde yerine indi. Yani bu şey demek oluyor. Bunu
Yatmaya gelmiyor.
Yatmaya gelmiyor. Bu kuş yatmaya gelmiyor. Bunu devamlı uçurmak lazım. Devamlı uçurmak lazım. Yatmaya gelmiyor. Yani günlük uçumunu vermek lazım demek ki. Neyse bunları tıkayım da yavruları uçurayım bir. Abo. Aslında indiği de bir yandan iyi oldu.
Karanlık.
Yok. Biz karanlığa kalacaktık. <laughs> Normalde bir saat falan uçuyor ama. Ses de bir geleydi hayırlısıyla. Sen niye indin? Hayırdır? Dur bakayım, görecek seni. Seni yarın uçurmam lazım ki deneyimizi sonuçlandıralım. Abo var ama. Geç. Geç. Horozu da tilkiymiş. He. 8 tane 9 tane tavuğu yedi. Yetmedi. Bir hafta sonra geldi horozu da yedi. Bir tane tavuk kalmış. Geç. 2 hafta önce 8-9 tane tavuk sütüye yedirdik. Tilki kaptı. Kümesin önünde yemiş, hepsini parçalamış. Aha. Yeniciklerden biri kalktı. Hadi. Yavruları akşam falan da bir antrenman verelim. İsmail gel lan. Şu kuşun ayağına bir bakak ya. Atmaca ne yaptı acaba?
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Vallahi billahi uçuracağım gene de. Ha şunu tut da. Geçiyor.
Evet çekiyor.
Ha, ne bileyim bir en şey yapayım. Bir yerde. Oo. Evet dostlar. Bu kuşumuza atmaca vurdu. Ayağını vurmuş herhalde. Alamamış. Hayır fazla bir şey yok lan. Sadece ayağını zedelemiş galiba.
Bence ya vurdu ya orada ağaca hızlı indi vurdu.
Ya da ağaca. Ağaca mı vurdu acaba? Kanadı kan olmuş da.
Kanadı ne?
Dur dur dur. Oynamazsan zamanında, ondan sonra zamanında oyununu yapmıyorsun. Şimdi oynamaya başladın. En sonunda atmacayla da tanıştın yani. Sana saldırma dedi biliyor musun? İlk defa saldırıyor. Yok tek ayağına şey etmiş ama ayağı da galiba şeyden bir yere sıyırmış galiba. Ayağında biraz kan var ama son 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 6'da 7. kanadı sürüyor. 7.'yi sürüyor. Daha bunun nereden baksan 4, 5, son 4'e kadar uçurulur yani. Son 4'e kadar uçurulur. Hadi yeni için yatın. Bunlar da yavrularımız. İsmail. Bunlar da yeni yem aldığım yavrular. Kaç gün oluyor? 4 gün mü oluyor? Galiba 4 gün oluyor. Bir çift yukarıda var uçan onlardan. Bir çift burada var. Bir çift de burada var işte. Evet. Hı hı. Çek, çek.
Acayip video çekerim.
Çek, çek. Hayır canım görüyorsun.
<laughs>
Video senin işin.
Bir derttir dermanı yoktur.
Hadi.
Bedenimde değil ruhumda sızı. Görünmez bir yara acısı çoktur.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy, ruhumda sızı ruhumda sızı.
Bak bu başlamış görüyor musun?
Kafa dikmeye başlıyor bu bak.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy, ruhumda sızı
O bayağı bir kafayı dikmeye başlamış. Onu ben seçsem diğerler o kafayı dikenlerin içine koymuş olsam daha iyi oynar. Ama hangisi olduğunu çıkaramıyorum işte. Aşağı indiği zaman karışıyor.
Onu iyi takip etmek lazım.
İyi takip etmek lazım da o kadar uçtuktan sonra 9 tane kuşun içinden hangisi olduğunu bir bulabilsem.
Bu hem yavaş yavaş seçiliyor bak içinden.
Evet. Şu şu. Böyle üstteki.
He.
Aynı şeylerden ya. İçerideki yavrulardan biri.
Yavaş yavaş seçiliyor zaten işlerinden.
Şu içeride bir tane sık taklada olan var ya.
He.
Ha onlardan.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy, ruhumda sızı oy, ruhumda sızı.
Günde bir defa uçurmayla yavrular şey demiyoruz ki. Günde bir defa uçurmayla yavrular istediğimiz zaman da açmıyor.
Sabah akşam uçacak ki şöyle.
Bir sabah ferahlığında bir de böyle akşam ferahlığında uçuracaksın aslında. İstediğimiz performansı daha çabuk alırız. Ama işte işi bıraktık kuşa da dolanamıyoruz.
Doktoru lokmanı yok, ilacı yok. Görünmez göz ile hiçbir izi yok. Saplandı sineme görünmez bir ok.
Ya çekiyorum gibi sağa sola bir
Kuşlar çekiyor.
Ha, neyse konuşmaya bak kapatık. Evet dostlar. Abone olmayı unutmayın diyeceğim. Abone olmuyorsunuz. <laughs> Beğeni yapın diyeceğim. İzlenme şeyiyle sayısıyla beğeni şeyine bakıyorum. Pek beğenen de olmuyor. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum ben de. <laughs> Vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Gerçi biz sizler için, kendim için uçuruyorum. Herkes için değil ya. Kendimiz için yapıyoruz bu işleri. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Sesim gelince yeniden bir video yaparım. Sesim yerine gelsin inşallah. Yeniden bir video yaparım. Kapat. <laughs>